Bismillah her hayrın başıdır. Biz dahi başta ona başlarız. Ya bu cümle yani aslında anlatılsa yazılarla anlatılacak bir cümle. Bismillah her hayrın başıdır. Zaten aslında birinci sözün yazılış amacı bence o işte Bismillah'ı ne olduğunu anlatmak. Ama bu sadece işte Bismillah Allah'ın adıyla demektir. İşte Allah'ın adıyla iş yapmak lazım. Bu kadar değil. Yani Bismillah aslında Müslümanın La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyen herkesin yaşam açısı. Yani biz ne üzere yaşıyoruz? Biz aslında Bismillah üzere yaşıyoruz. Artık neyi elde etsek, neyi yapsak, neye çalışsak, neyi kazansak, neyi kaybetsek, hepsinde artık Allah'ın adı yanımızda. Zaten o tasarrufuyla her yerde hazır ve nazır ama adıyla da bizim hatırımızda. Yani birinin adını anmak, onu hatırda tutmak demektir. Müslüman aslında buna kastetmiş oluyor. Yani Bismillahirrahmanirrahim dediğimizde biz bir işe başlarken, hani kötü bir benzetme ama hani lades var ya, lades oyunu, onda şey yapılır böyle, hani tuzağa düşmediğini anlatmak için aklımda der alırsın. Hani sana bir şey vermeye çalışır. Eğer unutur da alırsan, hatırında olmadan alırsan, tabiri caizse gafletle alırsan kaybetmiş olursun. Ama aklımda diyerek alırsan o zaman oyun bozulmamış oluyor. Çünkü o oyunu hatırlıyor oluyorsun yani tuzağa düşmemiş oluyorsun tabiri caizse. Bizim de aslında Bismillahirrahmanirrahim derken yaptığımız biraz buna benziyor. Hatırımda hani bu imtihan niye başlamıştı? Bu imtihan niye yaşanıyor? Ben ne öğreniyorum? Dünyaya ne öğretmem lazım? Neyi gösteriyorum? Hatırımda Bismillahirrahmanirrahim arabaya binerken, yola çıkarken, evden ayrılırken, ne bileyim işte herhangi bir işimizi yaparken Bismillahirrahmanirrahim'i her dediğimizde biz bunu yapıyoruz. Allah hatırımda, ben ne üzere yaşadığımı hatırlıyorum. Ey esbab, ey şeytan, ey nefsim beni kandıramazsın. Ben bu işin ne olduğunu farkındayım yani. Veya şunu da katabiliriz bunun içine. Biz aslında kainatı kainat ve ben olarak yaşamıyoruz artık. Yani bir Müslüman kainatı kainat ve ben olarak yaşamıyor. Kainat ben ve Allah olarak yaşıyor. Ne bileyim çocuğunu severken çocuk ben ve Allah. Yolda yürürken yol ben ve Allah oluyor. Otobüse binerken otobüs ben ve Allah oluyor. Yani Allah bizim her şeyimizin içinde artık. Tasarrufuyla, tefekkürüyle, farkındalığımızla her şeyin içinde. Zaten her şeyin içinde tasarrufu var da biz işte fark ediyoruz. Farkındalığımızı diri tutuyoruz. Bu açıdan Bismillah Allah'ın ismiyle, Allah'la beraber, bakılacaksa Allah'la beraber, anlaşılacaksa Allah'la beraber, anlamlandırılacaksa Allah'la beraber, okunacaksa Allah'la beraber. Yani Bismillah aslında Müslüman artık ben bunun üzerine yaşıyorum dediği kelime.
Öyle bir özet anlam saklıyor içinde zaten. Böyle bütün İslam'ı sıksanız ne olur? Bismillah olur, Subhanallah olur, La ilahe illallah olur. Böyle kelimeler çıkar. İşte Bismillah da onlardan bir tanesi.